Uyan! Pizza Tower çek.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Yine unutacak. Uyan, hemen uyan ve Pizza Tower çek.
Ne oluyor? Ne?
Yoksa like hiç videonun like olmaz, görüntülenmesi olmaz, kanalında abonesi olmaz.
Ne? Ciddi mi?
Videolarının like ve görüntülenme alması için ve kanalının da abonesi olması için uyan ve Pizza Tower çek.
Tamam. O ne oluyor? Tamam. Sen bir git. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Rüzgar. Bugün sizlerle birlikte Pizza Tower'da en son kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyun Allah izniyle açılırsa. Yani bir de ben bir önceki videoda bir haber ya- yapmak için o videoyu çekmiştim. Haber haber videosunu izlemeyenler izleyebilir. Yani isterseniz o videoyu izleyerek şey yapabilirsiniz. İsterseniz ben anlatayım. Bence anlatayım. Olay şöyle. Şimdi ben önceki boss'ta, önceki videoda işte peynir, şerif peynir boss'u yaptım. Ama on altı dakika oldu diye YouTube kabul etmedi. Bu kadar. Üçüncü kata geçmiştik. yirmi sekiz. Yine öyle. Aynı tip. Bakın. En sonunda buradan kaçıyoruz. O yüzden burada da kapı var. Video çekiyorum. Evet, şimdi en son bu peynir boss'u bitirmiştim ben. Tabi videosunu çekemedim. Aa, bunu yapalım. Nasıl bir şey acaba? Buna denk geldik tam da. Gnome Force. Oo, ne oluyor? Aa. Ee, ee, buradan mıymış? Ora, ora L P iki miymiş?
Bu neydi lan? Dur. Lan. Gustavo. Bunun adı Gustavo değil miydi la? Evet. Gustavo ne arıyor burada? Bir de faresi. Dur. Aa! Böyleymiş. Z. Şimdi. Oha! Çok iyiymiş bu. Burada ne yapacağız? Aa. Double jump. Aa, şöyleymiş. Neyse. Wow. Eh. Eh. Hmm, ne? Aa, böyle. Biraz oynaması zor ama. Eh. Tamam. Rotom. Rototom. Tamam. Şimdi. Olmuyor. Ne oluyor? Dedeyle savaşıyor. Bu. Bu dede değil. Ha, yarış değil bu. Bu dedeyi zamanında bir yere götürmemiz gerek. Ha, dedeyi evine götürdük. Puan verdi bize. Hı hı. Hı. Hı, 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 hı.
Aa. Heh, dede. Dede seni evine götüreceğiz. Ee, dede. Koş fare. Fare koş. Dedeyi evine. Aha. Şimdi. O, ı. Boing. Aha. Lan. Heh. Koş. Dede. Dede evin nerede dede? Pizza dede. Pizza dedeyi evine götürmezsek puan alamayız. Pizza dedenin süresi doluyor. Pizza dede hayır pizza dede. Dur seni götürmemiz gerek. Pizza dede yakında orada olacağız. Aa, pizza dedeyi götürdük yine. Kahraman. Sanki. Hmm. Aha pizza dede yine mi sen varsın burada? Ee, buradan mı? Nereden?
Ha, Pizza dede evin uzak mı ya? Uzaksa biz seni götüremeyiz. Haberin olsun. Biz elimizden geleni yapıyoruz ama bize puanımızı ver, tamam mı? Pizza dede iyi zamanında evine götüremezsek eğer ki götüremeyeceğiz gibi duruyor. Götür. Dede evin nerede dede? Evinin yol tarifini verse kolay. Adamın evi yok. Pizza dedenin süresi Do dolmadı. Dolmadı, nasıl dolmadı ya? Olamaz. Pizza dede yine mi sen? Ee, Gustavo'nun süresi dolmayacak mı? Bu çocuğa geri döndük. İyi. Dur. Neyse. Ne aldık? B. Ya az kalsın alıyorduk onun için. Ha, aa. Keşke L P ikiye girseydik. Fıta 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 fıta. Kaç dakika? on iki. Hemen bitirmem lazım yoksa yine kabul etmeyecek. Bugünlük bu kadar yeter. Yani bu videoluk bu kadar yeter. Like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olursanız sevinirim. Bu, bu video daha fazla uzamasın. Görüşürüz.